Oyun hamuru. Hmm, gayet lezzetli.
Anne ben de galiba
Ne yapıyorsun? Dinozor kardeş, ne yapıyorsun? Bak, bak, bak.
limon çıkalım biraz limon.
Limon mu? Tamam, limon getirelim mi? Limon getir poşetin içinden. Bak orada poşette limon var. İçeride. Hadi getir poşetten. Hadi koş.
Bu sütten mi?
Dikkatli ol. Evet, poşetten içeride. Limonu biliyor musun hangisi?
Ha?
Limonu biliyorsun değil mi hangisi? Hadi git sen, ben sana göstereceğim. Git yerdeki poşetlerden. Aç bakalım. Evet. Burada anneciğim, burada gel. Bak burada. Hangi poşet? Sarı poşetin içinde. Sarı limon. Limon sarı olur. Hangisi sarı? Evet. Hadi getir bir tane. Evet. Hadi gel bakalım. Aa, sinekliği kapatır mısın tekrar anneciğim? Hadi bakalım.
Nereden buradan mı?
Evet. Yemeğimizin içinde limon eksikmiş. Karan hemen bir koşu limon getirip geldi arkadaşlar.
Çıkamıyordum.
Çıkarsın anneciğim. Hadi dikkatli ol. Al bakalım limonunu da.
Anne.
Tencereyi koyalım buraya.
Anneciğim sen şey
Sıktık, bak bakalım tadına.
çıktı.
Aferin sana. Hadi bakalım.
Ben karıştıracağım.
Karıştır, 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 karıştır.
Karıştıracağım. Karıştır.
Karıştır, karıştır, Karan çorbayı karıştır.
Karıştır.
Karıştır, karıştır, Karan çorbayı karıştır.
Karıştır.
Hadi tadına bakalım. Hmm, limonu güzel olmuş bence. Dinozora zorla çorba mı içiriyorsun? Hmm, Karan kardeş, bu bana enerji verdi. Tutmayın beni. Tutmayın. Tutmayın. Allah. Hmm, Karan kardeş, bu beni zıplattı. Karan kardeş. <laughs> Allah, dikkat et. <laughs> Karan ya. Eline koluna sağlık Karan kardeş. Çok makbule geçti bu çorba. Hmm. Karan, al biraz limon yedir. Uy! <laughs> Ay Karan ya. Evet, şimdi kim geliyor?
Arkadaşlar ben geldim. Benim adım Köpüş. Ben bir köpek balığıyım. Niye attın onu? Neden attın? Yemek yemeye gelmişti, yazık değil mi? Neden istemedin onu?
Namazı da yedeceğim.
Hadi Pepe'ye de yedir. Pepe ne yapıyorsun? Çok acıktım yahu.
Evet.
Yemeği dökme anneciğim, yanarız. Bak çok sıcak. Döke, dökme, tamam mı?
Çok mu sıcak?
Evet. Allah, Pepe ne yapıyor? Pepe tencereye kafasını daldırdı. Söyle Pepe, böyle yapılmaz. Tabakla ye, kaşıkla ye yani. Ya çok lezzetli olmuş arkadaşlar.
Anne, yakışıklı yapacağım.
Hadi kaşık getir bakalım. Dikkatli ol.
Hangisini?
Küçük kaşık getir. Dikkatli ol ama.
Bundan mı?
Getir anneciğim istediğini. Çekmeceyi kapat. Aferin. Hadi gel bakalım.
Bundan mı anne?
Olur anneciğim, gel.
Tamam.
Kapat sinekliği de.
Çekmeyi de kapatayım.
Sinekliği açık bırakmıyoruz. Çünkü içeri sinek giriyor. Sonra seni ısırıyorlar. Tamam mı anneciğim?
Neden?
Çünkü onlar da acıkmış. Bizi ısırıyor.
Anne.
Neyse. Lüp! Ay Pepe ne yapıyorsun? Lüp! Bak Pepe dalıp dalıp duruyor içine. Ay çok lezzetli. Hmm. <laughs>